Ağaca birdenbire ne oldu? Ne oluyor böyle?
Cinu'nun dediğine göre
Sahip, bu sıradan bir yaprak değil. Bu büyülü bir yaprak. Yaprağa sahip olduğunda ve bir de yoldaşın da yanındaysa evrendeki herhangi bir ağaç çölde bile olsa yeniden yeşerir sahip ve bahar gelir. Bahar gelir.
yoksa benim yoldaşım aşkım mı? Sen benim yeryüzüm, aynı zamanda da gökyüzümsün. Sen benim için dünyasın. Gün Allah'a, kalbim sana emanet.
Nasıl oluyor da beni her seferinde koruyor gibi görünüyor? Gerçekten hiç anlamıyorum. Çok bencil bir insan. Neden böyle olduğunu öğrenmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.